Oğlum dün akşamki maçta benim burnuma top geldi. Benim anlık olarak beynim sulandı. Midem bulandı. Kustum, yolun kenarına kustum. Hamile karılar gibiydim.
Seni cennette huriler bekliyor.
<laughs> Yok ya, oraya girebilirsek iyi yani. Daha gitsem yer belli değil. Yani üç ayda seksen bir küfür çok büyük yani, ayrı bir klasman, anladın mı? Yani cehennem katındaki en iyi V I P odasını alabilirim belki. Ben bugün hastaneye gittim. Ve ee, bugün şey gittim. Genel cerrahi mi yok lan? Genel cerrahi değil. Bu vücuda bakan bir tane doktor var böyle, hani mahrem bölgelerini inceleyen, taltaşak, vücut, akdet. He, jenolog. Jenolog muydu lan? Yok, jenolog değildi galiba. Neydi lan bu? Şey, üroloji, üroloji. Evet, üroloji. Ben bugün ürolojiye gittim ve doktor benim e, inceledi. Bana dedi ki acil dedi nargile bırakman dedi. Nargile senin dedi ananı sikmiş demiş yani yakın zamanda öleceksin dedi. Adam bana bunu dedi. Dahiliymiş, urolojiymiş. Uroloji kadınların gittiği yer değil mi oğlum? E, Dahiliye, Dahiliye gittim ben. Uroloji farklı bir yer oğlum. Siz ne sallıyorsunuz amına koyayım? Nargileyi o yüzden bırakıyorum bugüne itibaren kardeşlerim. Belki bir ayda bir ya da bir haftada bir bir fıt çekeriz. Ondan sonra ee, bayağı bir test yaptılar ama. Kan testi dört beş küp. Benden kan aldılar, canım yandı. Sonra işte bir iki saat orada takıldıktan sonra ne oldu? Yarın da sonuçlarını açıklanacak büyük ihtimal. Oğlum benim sırtımı görseniz var ya korkarsınız amına koyayım. Bak vücudumun önünde hiçbir şey yok. Vücudumun önünde hiçbir şey yok ama sırtımı inanılmaz derecede lekeler var. Yani lekelerden kastım şu. Ee, böyle sanki sırtıma vurmuşlar gibi, anladın mı? Böyle kırbaçlamışlar gibi, beni sikmişler sanki böyle. Sikerken benim benim böyle böyle vurmuşlar gibi lekeler var. Yani benim ciğerim sırtıma vuruyor, anladın mı? Yani ee, karaciğerdeki bir olay benim sırtta patlıyor. Yani karaciğerdeki olayları sırtıma yansıtıyor. Yani bir nevi karaciğeri koruma mekanizması.
Abi iki alana bir bedava yazıyor daha yanmayan kefen isteyen varsa bana özelden yazabilir, belki indirim alırız.
Yok yok almayayım sağ ol. Fatih Bey bu sizin geçerli. Sizin yanmayan kefene ihtiyacınız var. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Ben direkt magmaya atlayacağım. Yani benim kurtuluşum yok yani. O siktiğimin kefeni beni kurtarmaz, anladın mı? Oğlum ne biçim konuştum ben? Allah'ım ben yarraydım. Ben demin ne dedim? Kefene küfür ettim. Allah'ım beni affet. Refleks, refleks. Ben gittim şu an. Bildiğim V I P kuponu aldım ve gidiyorum oraya.
Size bir soru. Ay, şu an geldi aklıma bak. Anlatıyorum. Kefen. Dur bakalım. Bu soruyu nasıl sorabilirim ki? Kefen. Kefen. Kefen aslında çarşaf. Çarşaf. Kefen çarşaf. Kefeni yapan şey çarşaf. Çarşaf. Şimdi ben çarşafa mı küfür ettim, kefene mi küfür? Ama kefen kelimesini kullan.
Dünya malı dünyada hali, anaya bağırdın çay getirdi mi?
Bak arkana bak İslam abi.
Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, her şeyi göremedin, heçete veremedin, rüyalara daldın, biz çayı içemedin, penaltıyı astın, gözleri karardın, İnsan ameliyat olurken aklından yine de çıkmadın.
İslam abi arkana bak. Hop şakalandı. Şaka yaptı. Hop arkana bak bakayım. Hop kardeşim görüyor musun? Hop İslam abi. Hop.
Abi sen çok güzel oynadın, lütfen bir daha olmasın.
Başka yapma. Başka yapma.
Sence sen bana niye böyle yaptın
Ya Ruhan ne biçim adamsın ya? Ya Ruhan abi otuz sekiz yaşında çocuğun var, daha yeni doğmuş.
bunu
Ya gerçekten bu yapılır mı ya? Ne biçim adamsın ya?
Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Anasınız. Kim yaptı abi? Kim yaptı? Öldüreyim.
Ya Ruhan abi.
beni?
Kim yaptı?
Ya adam kırk yaşında adam ya.
Kim
Ya bazukayı almış gelmiş ya. Ya bir tane de daha yeni çocuğu oldu ha. Daha olalı bir hafta oldu. Sen ama bittin sen o Discord'da <laughs> karı kızla nasıl konuştun ses kaydını almıştım. Ben seni göreceğiz. Seni göreceğiz. Bittin sen. Yengeye tüm hepsini mail atayım da gör.
mister D J Nice. Yıl iki bin on. Şaka lan şaka gül diye. Yıl iki bin yirmi.
Hadi
Rammus. Bu şarkı benden sana gelsin. Saygılar.
Selam kanks, sana bugün yazdım, korku oyunu indirdin mi?
Geç buraya.
Rammus abi ne yaptın abi?
Cuma'dan beri korku bekliyoruz.
Yayında niye çığlık attın abi? Dünya malı dünyada hali. Anaya bağırdın çay getirdi mi? Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, her şeyi göremedin, heçete veremedin, rüyalara daldın, yüz çayı içemedin, penaltıyı astın, gözleri karardın, İnsan ameliyat olurken aklından yine de çıkmadın.
Sakanks ben P U B G nereden yükleyebilirim?
Seni kanks.
Sana ne lazım söyle, her şey var bende, elli kuruş dahil abi.
La oğlum git ya, yani toplasam cebinde on lira param var yani kendi o kadar büyütüyorsun ki. Bugün bir orospu çocuğu bana ne yazdı bak. Çocuğun yaşı on iki tamam mı? Bana dedi ki kaç para istiyorsun la dedi. Bak adam on iki yaşında bana kullandığı kelime bak. Ben de dedim ki dedim senden ben elli lira para istiyorum. Çek beni odaya da at bana IBAN vereyim paranı. Çocuğu odaya çektim. <laughs> İşte abi ne yapıyorsun? Atsana bana IBAN paranı vereyim sana. Dedim senin ananı avradın soyunu sopunu orospu çocuğu dedim. Çocuğu banladım sonra. Ve bunu der ki çocuk güldü. Ve daha çok sinirlendim. Benim senin ananı sikeyim dedim ben. Seni alayım dedim. Ananı kilodunu yırtıp çatır. Ve sonra tekrardan güldü. Ve tekrardan sinirli tekrardan anasını küfür ettim. Bak şu an gene sinirlendim. Orospu çocukları böyle böyle orospu çocuğu olamaz. Karaktersiz amına oğlum. Yani böyle bir orospu çocuk da olabilir mi ya?
Ya adamı ben sikliyorum, cevap veriyorum. Adam bana parasıyla konuşuyor.
Adamı kandırdığını unutmadım, eskiden nargile borusu götüne giriyordu, şimdi götüne girer ha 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 ha.
<laughs> Ya adam yani parasıyla beni... <laughs> Adam demişim orospu çocuğu neyse. O amına kodumun dalayarak piç siktimin veledi. Bana böyle yazdı. O yüzden birazcık sinirliyim. Ben adamın anasına küfür ediyorum, diyor ki abi az daha siksene. Bu ona yetmez ya, az daha sik diyor ki zevk alsın diyor. Amına kodumun oğlu. Ya oğlum yani siz de çocuksunuz, o çocuk ne yaşıyor onu merak ettim.
Kanks seni seviyorum, yiyecek ekmek bulamıyorum ama bagi satmaya devam ediyorum, beni sorgulamayın.
Niye öyle bir şey yapıyorsun onu anlamış değilim. Bana yalan söylüyorsun ha, yüzde yüz amına. E, acındırma eksi açık.
Bruh. Bruh.
Oğlum başka biri vurdu adamı.
Bruh.
Ya oğlum sen yap.
Oh my god!
Ya kankam ne yapıyorsun bunu ya?
What the fuck? Helvet.
Ya Kemal ne yapıyorsun canım bunu ya? Allah'ını seversen ya. Ben ne sandım amına.
Allah Akbar.
What the fuck?
S Salam alaikum.
You report man. You report, okay?
No, no report, no report.
Yeah yeah yeah. Ağzını böyle ee konuşmaya devam et. Amına kodumun Sivaslısı. Ağzını böyle eğni.
Salam alaikum.
Ağzını ee konuş böyle. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Devam et.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Ha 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 ha
Allah.
Selamun aleyküm selam.
ha ha.
You like salami?
Aleyküm selam. Aslında memleketi Sivas ama gel böyle ağzını ee konuşuyor.
You talk so... Hello?
You, you, you motherfucker, you motherfucker, okay?
Bruh. Bruh.
Good. You bandit, okay? You bandit, you bandit.
What? The bonnet?
Yeah, yeah.
I'm not bonnet.
You bandit, you motherfucker, you bandit, you motherfucker.
You, you
Anan avradını sikeyim. Amına kodumun dal yarrağı sen. Siktir la piç. Lan yalan atıyor. Ghostçu oğlum adam ya. Lan vallahi ghostçu. Lan oğlum ben bizim ebelerden biri sandı değilemedim.
Kanks korku var mı bugün?
Sen kanks.
İslam abi senin onu siklemen hataydı.
Kimi? Seni mi? <laughs> Ya bugün ne var mı ya? Allah'ım bugün ya nargile etse kuduruyorum şu an ha. Ya oğlum nargile etsemiyorum ya. O hapı şu an bir nargile olsaydı var ya. Amına koymuştum alayım. Böyle zın zın zın. Pat kut çak patarak kutur. Hepsini indirdiğim aşağı. Bu mal amına küfür sadece geri zekalı. Oğlum mal mısın sen? seksen bir bin oldu diye adam beni tebrik ediyor ama. Çok sağ olun. Ödülüm var mı? Herhangi bir şey vereceğim mi? Ha geri zekalı mangafa. Niye tebrik ediyor beni? seksen bir bin küfür atmışım. Ve bunun kendisi de payı olduğunu biliyor bu arada. Dün bundan iki gün önce beni öldürdükten sonra rahat o gece bin tane küfür ettim. Ve pişman mıyım ha? Tekrardan amına koyayım seni. Bunu da ekle oraya, bunu da ekle. <laughs> Böyle ana hemen götünü çatır çatır sikeyim.
Pişman değilim. Asla pişman değilim. Yeminim hak ettiğini edeceksin küfür, doğru değil mi oğlum? Hak ettiği adama hak ettiği küfür vereceksin ki belki adam adam olur. Dipnot Rammus elli üç. Nokta. Attım noktamı da. Eli bir de neyi aladım ben? Bu oyun acayip şeydi.
Biz biliyoruz bu modu.
Yarramı bir de oyundan yeni çıktı, niye sallıyorsun?
<laughs>
Abi bu kurbanda çöl palamutu kestik, kabul olur mu?
Atıldın. Salak amına. Abi gelecek var mı ya? Amına koyayım salak amına. Ya beynini sikeyim. Gelecek varsa versin bana. Oğlum burnuma dokunuyorum, burnum acıyor. Burnum kırılmış olabilir tekrardan. Çünkü dün akşam burnuma top geldi amına koyayım. Fena acıdı başta.
İslam abi elli kuruşçu geldi be.
Oğlum diyeceksin ki şimdi şey. Bundan top geldi, topun bir şey var mı? Yarrak yarrak konuşma. Burnum çok acıdı. Ama burnum kanayacağını düşündüm ama kanamadı. Burnum çok şişti dün akşam. İki tane kocaman bir kupu koydum. İyisin diye. O yüzden gece yayın açamadım ben. Gece yayın açacaktım korku seansı. Burnum, burnum davul gibi oldu ama işte o yüzden daha geçersiniz diye açmadım. Bu kim oğlum? Ananı sikeyim. Ya oğlum. Ya Bordo. <laughs> Ya oğlum seni, seni ben kafanı sikeyim tamam mı? Amına kodumun vitaminsiz piçi. Abi siktir şuna bir de.
İslam abi başlat başlat abi.
Hayır hayır hayır.
Başlat abi.
Yürüz. Hayır başlatmam. Hayır. Oğlum iyi ki de.
Abi başlatır mısın? Abi başlat.
Hayır.
Abi başlat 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 başlat.
Lan Bordo. Mal Bordo. Günün sözünü söyler misin?
Abi, ba- abi başlat söyleyeyim.
Ya Ramiye. O amca kuşa lobiye nasıl girdi? Değişen sensin. Rakamlar ve kilodan başka bir şey değil. Rakamlardan kastım yaşındı, kilodun her gün değiştiriyor işte. Belki de değişmiyor. Pis adamsın. Mesela ben her gün kilo adımı değiştiririm. Değiştirmek lazım. Titizlik. Şimdi ben geldim sen niye bunu anlattın ben de bilmiyorum. Oğlum benim bazen buram ağrı giriyor. Boğazlarımda kesin iltihaplanma var. Boğazıma bu aralar çok zorluyorlar. <laughs> Ya gece vardiyası hard geçiyor, anladın mı? Aynen böyle. Skip bırak oğlum. Sence bende hangi fetiş grupları var? Bir tahmin et.
Hmm. İpucu lazım.
İpucu. E, siyah, kısa, uzun, titreşimli, aa, pil, pili değişebilen şeyler.
Zenci sikme fetişi mi var?
Bana versen onu. A W P bana ver. Ayak.
Dayı kullanayım ya.
Ver ver. Ver bana ver ver. Ver lan ver.
Şu an A P ısınırım dayı o yüzden.
Lan ver haydi ver. Lan ver oğlum haydi haydi. Hadi oğlum adamı yürü.
Ama M dört M dört. M dört vereyim M dört.
Param yok. Param yok. Tamam ver M dört ver. <laughs> Yarrağım yazar.
Dayı ver dayı.
<laughs>
Dayı ısınırım şu an A P hadi ya.
Ben, ben bunu şimdi yaptım. Hakka günah girdim mi?
Ee, bir tane.
Bir tunnel. Okay. Hakka giriyor mu size?
M dört.
Değil mi? Giriyor. Benzer giriyor. Ama bak şimdi saçma olan bir şey var. Aa, internet camiasında adamın itemini al. Kanka hakkını helal et. A W P'ni aldım ha.
Helal olsun helal.
Şimdi adam bana helallik verdi. Şu an affedildim mi? Edildim tabii. Helallik aldım adamı. Ya aslında onu alabilirim. Adam köşede. Arabanın oraya girdi. Beni gördü adam. Ya ananı sikeyim ya. Bu ne ya? Ya Can bu orospu çocukların hepsi hile var. Bak alay da hile var. Bak sana bir şey diyeyim Can. Hepsini senin ayağın girsin. Bak çok büyük küfür ettim oğlum. Hepsini bak. Sana ya da şöyle bir şey diyeyim. Adamın ayaklarını yalarsın inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Ama yok erkek olmazsın.
Ya amına koyayım Can siktir git, iğrenç adam.
Evet.
Can Can Can.
Evet.
Bak bir baksana. Bir bak bak.
Hı.
Dur. Bir C L F'ye bassana aynı anda. Bak adama bir şey bak.
Ne oldu?
C L F'ye bas sadece aynı anda.
Ne oldu lan?
Hayır C L bak C L F'ye aynı anda bassan.
Dur gelmişler.
Bak C L F'yle aynı anda bas. Sen bas C L F'ye.
Yok dayı.
Ya kanka ayıp ediyorsun ha vallahi ayıp ediyorsun. Vallahi beni şu an geri çeken kaybet.
Dayı sen is- istesene, istesene sen ben atayım sana.
Bas. E tamam ver, versin tamam ne bileyim.
Dayı.
Oğlum benim ruhumda yalancılık var. Dolandırıcı bir insanım ben. Adam ayakta sikerim oğlum. Hey bro. Hey. Money. Money king. Hey win. Win. Hey bro. You have a policeman.
Vay ana.
Ananı sikeyim. Adam amma kodu. Adam amma kodu. You motherfucker. Orospu çocuğu. Adam öldü bu arada.
Uuu. Oğlum adamlar güzel oynuyor abi, iki çocuk on numara. Abi buna doğucusu var, bu adamla maç kaybetmem ha. Bu adamla doğucuyum mı lan? Bir de bizim ayak fetişçisine. Good job team you motherfucker. Goodbye see you again.
Dayı ekliyorum seni.
Ya kanka ben babamı bile eklemedim sistemde. Seni mi ekleyeceğim amına koyayım? Siktir et.
Yapma.
iki yüz verdik götün kalktı. Sil la.
<laughs>
Ya amına kodum. La adam.
Bak chatte güzel aleykümselam dedi.
La bir tane çocuk bana musallat oldu ya.
Sen de bir aleykümselam diyebilirdin. Bir saniye.
Oğlum adam bak bak ben aleykümselam aleykümselam kardeşim hoş geldin.
Sen de bir aleykümselam diyebilirdin.
Şey diyeceğim, bir tane ayak fetişçisi var tamam Gökhan adamın profilini fotoğrafı ayak var bak.
Teşekkür ederiz.
Görüyorsa baba yani bak. Amına koyayım adamı davet attım yaraydık.
Gökhan abi onunla mercimek köftesi yapıyor abi, şaşırma.
Yaraydık yaraydık adamı yanlışlıkla davet ettim buraya.
Seni çok özledim, geri dön, ben hazırım.
Ha ben hazır değilim.
Hay.
Bu ne oğlum bu kim lan?
Agaları alayım.
Benim benden gari ekli.
Davet etmen lazım ama abi.
Ya Allah.
Kimi davet etmen lazım?
Ya bu arada gördüm lan. Koydu profile bak amına koyayım. Beyni yok oğlum bu çocuğun gerçekten beyni yok.
Short geçti mi?
Ceri bir adam geçti galiba. Ceri bir aldım onu kanks.
Geçti rampa rampa rampa.
Vurdum İslam abi.
Destek verim ha, destek verim ha, destek. Bota geçtim.
Göremiyordum ki abi.
Bota geç, bota, bota geç.
Short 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 short.
Abi! Ben niye atıldım? Niye bombaya yandınız molotofa? Abi ne yapıyorsunuz abi?
Hasan ban yedi.
Hasan ben miydim?
Abi! Gökhan bu, bu...
Ben, ben değildim
Abi!
<laughs>
oğlum o.
P doksanlı kimdi abi P doksanlı?
Oğlum adamlar nerede?
İslam'dı.
İslam abi ne yapıyorsun abi?
Dur önden dur.
Aa! Abi ben niye bombayı içine
Lan sen pis ya, pis ya. Çok da sikimdi sanki oynamayı biliyorsun.
Sen niye molotof?
Sus sen bana koyayım ya, geri zekalı attım molotofu sikim bu arada.
Arabayı yakıyorum diyorum. Molotofa koşuyorsun abi.
Ya oğlum sporun da amına koyayım, senin de amına koyayım tamam mı? Ha bunu içime gir, içime gir. İçime gir, içime. Heh tamam. Bak şimdi numaraya bak. İyi izle bak, muhabbete bak. Sadece muhabbete bak. Adam beni öldürdüğü zaman yanımdaki kişi onu yakalayacak, anladın mı? Aslında bu çok güzel strateji bir taktik bak. Aaaa! Ananı sikim kaybettim.
Ananı sikeyim İslam içimde <laughs> İslam içimde öldün lan.
Amına sikeyim. Kaybettim Patu. Patu kaybettim.
<laughs> Taktik yap taktik taktik yapacaktık.
Amına sikeyim. Oğlum çok iyiydi taktik.
Ne güzel de tak çok iyi taktik.
Taktik çok iyiydi. Hadi. <laughs> Hadi gel. Pencere bitirin kafam rahat. İyi ki.
Tamamen kahpelik.
Ben
Bağırana sıçtı mı oluyor? Böyle bir şey mi?
Ya
Hasan'ın Kardeşim
Hasan'ın impostor olmadığına dair herkesin bir kesin kanadı var mı?
Yok değildim abi ya, tektim ben.
Abi şuraya gidiyor on beş saniye. Ver Omen abi. Omen abi. Omen abi. Hayır. Omen abi ve Gökhan abi. Ver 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 ver.
Bekir versenize.
Ya, bu Hasan bu oyunu kazanırsa bak Hasan bu oyunu Sadece gülerim bak.
Bekir versene Bekir.
Rammus öldürdü İslam abim öldüremez. Ver ver. Bekir abi Omen abi.
Abi.
Abi. Ne yapıyorsun abi? Niye yapıyorsun abi?
Hasan Gördüğün info, gördüğün infoyu vermiyorsun.
Sen aptalsın abi. Benim beynini sikeyim. Hala diyorsun ki Omen abiyle.
Gördüğün infoyu vermiyorsun.
Omen abi ver.
Sen.
Ver Omen abi ver. Bas şuna. Bas.
Hasan salaksın sen, salak salak. üç ay sen.
On tane. Kaçın. Kaçın. Adamlardan kaçın. Toplan. Topçu birliği neredesin?
Ya bir sus be.
Kaç. Kaç. Kaç Omen.
Kardeşim Gökhan, Gökhan diyorum. Ya Gökhan'a niye vermiyorsun?
Bak.
Adam öldürdü çıktı communication'da. Aptal mısın sen ya?
Abi ben niye muteliyorsunuz ya? Ben niye muteliyorsunuz ya?
Ben mutelemedim oğlum.
Ben niye mutelemedim?
Ne bağırıyorsun Hasan?
Ben oyun oynamadım.
Hasan ne bağırıyorsun oğlum?
abi, Abi kaybediyorduk oyunu.
Ya sikerim senin kaybetmeni amına koydum. Ne bağırıyorsun amına koyayım ya?
Tamam abi.
Oğlum harbi bütün psikolojimi bozdun lan.
Amına koydum Ya yarram sen genellikle böyle impostor olunca bana bağırırsın.
Harbi ha, ben onu diyeceğim.